Şimdi biraz önce bahsettim efendim. 5'i tutuklu, 7 CHP'li belediye başkanı yargılandığı 200 sanıklı Aziz İhsan Aktaş davası 3. gününde artık diyebiliriz devam ediyor. 200 sanıklı davada 3 günde yalnızca 10 sanığın savunması alınabildi. Duruşma kalan sanıkların savunmaları için ertelendi. Savunmasını verenler arasında Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara da vardı. Şimdi Silivri'ye duruşma salonunu yakından izleyen muhabirimiz Sevgim Begüm Yavuz'a çevirelim kameralarımızı. Şimdi Begüm, salonda atmosfer nasıldı çok merak ediyoruz. Hakimin izleyici yasağına ilişkin çıkışı ve savunmaların seyri dava takvim açısından bize ne söylüyor? Gözlemlerini ve notlarını çok merak ediyoruz. Seni dinleyelim.
Evet, Aziz İhsan Aktaş davasının ilk duruşmasının 3. günü görüldü bugün ve dün sanık savunmalarına başlanmıştı. Bugün de sanıkların savunmasıyla devam etti. 2 günde toplam 10 sanığın savunma yaptığını aktaralım. İlk gün kimlik tespitleriyle geçmişti. 33'ü tutuklu, 200 sanık yargılanıyor. Bunlardan 7'si belediye başkanı ve aralarında belediye başkanlarının da olduğu isimler bugün savunma yaptılar. Bunlardan biri de Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara'ydı. Bugün savunma yapan isimler arasında yer alıyordu ve ihale yetkisi ve imza yetkisinin belediye başkanlarında olmadığını, bu yetkinin belediye başkan yardımcılarında olduğunu ifade etti ve ihalelerde hiçbir zaman imza yetkisi bulunmadığını söyledi. Bugün sanıklara yöneltilen aslında suçlardan biri ihaleye fesat karıştırma, biri ise rüşvetti. Bu suçlamalara ilişkin savunma yaptı bugün savunma yapan 5 sanık ve aslında hepsi bu savunmaları reddetti. Bunu ifade ederek başlayalım. Görevinden uzaklaştırılan Esenyurt Belediyesi Destek Hizmet Müdürü tutuklu sanık Adnan Acar ihalelerin mevzuata uygun yapıldığını söyleyerek kendisine yöneltilen suçlamaları reddetti. Yine Esenyurt Belediyesi İhale Komisyon Üyesi Ali Fırat Baycan en uygun teklifi veren firmanın ihaleyi kazandığını, savcılığın iddialarının ihale öncesi sürece ait olduğunu ve kendisinin ihale öncesi süreçte herhangi bir yetkisi olmadığını ifade etti. Aslında bugün ilk savunma yapan isim, bugünün ilk savunma yapan sanığı Beltaş Yönetim Kurulu Başkanı Önder Gedik'ti ve hiçbir şekilde maddi ya da manevi bir menfaat temin etmediğini ifade etti. Herhangi bir usulsüzlük yapmadığında yine yaptığı savunmada aktardı. Bugün 5 sanık savunma yaptı. Yine dün de 5 sanık yapmıştı. Aslında süreç şöyle ilerliyor. Onu belirtmekte yarar var. Öncelikle tutuklu sanıklar savunma yapacaklar bu dava kapsamında ve ardından süreç tutuksuz sanıkların savunmalarıyla devam edecek ve ardından avukatların savunması alınacak.
Öngörülen tarih 20 Şubat. 20 Şubat'a kadar ilk duruşmanın tüm oturumlarının tamamlanması bekleniyor ama hatırlatalım, dün Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca bir soruşturma başlatılmıştı. Duruşma salonunda görüntü çekilmesine ilişkin o noktada dün izleyicilerin alınmaması yönünde aslında ilk etapta bir karar vardı ancak bu karar kaldırılmıştı. Bugün duruşmaya izleyicilerin de alındığını aktaralım. İzleyiciler de duruşma salonundaydı ve belirttiğim gibi bugün 5 sanık savunma yaptı. Yine dün savunma yapan sanıklar vardı. Bunlardan biri de Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'dı. Seyhan ve Ceyhan Belediye Başkanları da dün savunma yapmıştı. Toplamda 2 günlük süreçte, 3 günlük süreçte 10 sanığın savunma yaptığını aktaralım. Yarın 10 itibariyle de duruşma sanıkların savunmasıyla devam edecek.
Peki Begüm, çok teşekkür ediyoruz. 20 Şubat'a kadar anladığım kadarıyla devam edecek. Yani uzun bir süreç bizleri bekliyor. TV100 yargı muhabiri Sevgin Begüm Yavuz'a çok çok teşekkür ediyoruz.